Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Ee, bu arada videoya başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone, abone olmayı unutmayın. Şimdi direkt haritayı bir inceleyelim. Bayağı büyük bir harita. Yani bana öyle geldi. Şimdi görevlerimize bakalım. Ee, üç görev var galiba. Evet. Tamam. Tamam. Şu büyük kutu ve mega kutuyu alırsak müthiş olur. Yani şunları arkadaşlar tekrar göstereyim. Şöyle şunları ikisine. Hatta hepsini de alabiliriz. Ya ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Şimdi direkt maça giriyorum. Ay, tek yıldız gücün ve aksesuara bakmayı unuttum. Colt. Bu arada ben Power Play'i de açtım arkadaşlar. Ee, şimdi şu sekiz biti bir dakika. Öyle direkt almamalıydık. Çok kötü oldu. Şimdi o zaman ee, direkt ben çıkıyorum. O başka bir savaşçıya geçeyim. Şöyle yapalım. Bir bakayım. Ee, Bo'ya geçeyim. Tamam. Tamam. Şimdi Bo'da umarım güzel oynarız. Ay. Ya bu arada hiç konuşmadım arkadaşlar. Ha, dört yük olmuşuz. Hiç fark etmedim. Bir ara dalmışım. Neyse. Ee, Poco'yu alırız herhalde. Ben bir dakika göründüm Poco'ya.
Şuraya El Primo girdi galiba demin. Evet, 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 hayır. Ya niye ben evet dedim ki? Bir tane görev tamamladık. Şimdi bir dakika. Rosa korksa biraz. He. Şimdi. Şu Rosa'yı alırız herhalde. Bir dakika dur. Edgar'la işbirliği yapmadılar. Tamam. Ay alamadım. Bir dakika. Edgar da iki yük yapmış. Bir dakika. Oo bir dakika, bir dakika. Ultim mi vardı senin ya? Kötü oldu biraz. Eksi bir yedik ama yine de kaybetmemiz iyi değil. Burada etrafta çok kişi oluyor ya. Ya şimdi Edgar, bir dakika şu yükleri alayım öyle saldırsın. Shelly sen de o yükleri alayım öyle. Sen ulti atacaksın herhalde. Evet. Şimdi bir dakika Shelly sakın öldürme. Ya ulti sıktı. Bir çıkışa basalım. Şimdi bir jetonlar falan şey olsun. Tamam. Şimdi açalım şimdi o zaman. İki tanesi oldu. Güzel. Şimdi bakalım. üç yazdı. Çıkmayacak muhtemelen. Çıkmadı. Tamam. Hadi Mega kutu lütfen lütfen bana güzel bir karakter ver. Burada olmayan karakterlerimi de bir göstereyim şöyle. Şöyle. İşte Emz, Emz, Piper, Frank, Bea, Nani, Mortis gibi karakterler. Böyle güzel karakterlerden de yok bende. Efsanevim yok şu ana kadar. Hiç de çıkmadı. Şimdi lütfen güzel olsun. Lütfen bak lütfen. Açıyorum. beş yazdı ya.
Ya bonus istemiyoruz biz ya. Biz savaşçı istiyoruz. Şöyle bir yedi falan yazsaydı müthiş olurdu. Neyse biz devam edelim. Ya bir dakika, Colt mu? Ay dur. Onu alamadık ya. Canımız çok az. Hadi. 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 Nerede? Neredesin? Hayır ya. Ay bu arada arkadaşlar pardon, masaya vurdum. Of çok kötü. Eksi beş yiyoruz hep ya. Eksi beş diyorum işte. Hep kupa kaybediyoruz. Ay ben niye yükseltmemişim ki sekiz bite? Neyse bu yükseltmeleri falan video dışında yapabilirim. Bunları mesela niye yükseltmemişim? Neyse şimdi ne yapalım? Rosa'yı seçelim. Aslında haritada değiştirebilirim ama şimdi e, bu videoda, ay bir dakika şurada da varmış. Yük. E, bu videoda hesaplaşma oyunu olur. Yani bir dakika şimdi, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya, hiç şey yapamadım. Oo, Jesse iyi oynuyor olabilir. Bakalım şimdi. Bize saldırma ya. Saldırma bize. Aa, verelim şuna yükünü de şimdi alırız ondan. Bir dakika. Şimdi şurada pusuya duralım. Yük de yapamadık ki. Yok yok. Çok saçma pusuda durmak. Bir dakika, ben niye bunların arasına daldım ki? He. Çok şey oldu yani. Müthiş. Şurada bir canımız da olsun. Tamam.
Ama burada birinin olacağını sanmıyorum. Şu anda yoktur herhalde. Kiminle kaldık? Colt'la. Yalnız bir yük ve on yüke karşı yani tabii ki kazanamayız. Tekrar oynaya basalım. Şimdi umarım böyle bir beş on yük yapabiliriz. Hatta yirmi yük yaparsak müthiş olur. Bir dakika. Orada pusacağım mı sen ya? Ben buraya niye geldim? Bir dakika. Canım dolduğunda gel şimdi. Heh. Şimdi bir dakika. Ee, dur. Heh, vuramadı. Güzel. Gelmiyor. Tamam. Gelmiyor. Buradan vuramadık, vuramadık. Ulti atma. Sakın, öleceğiz, öleceğiz. Bali sakın atma. Sakın. Hayır ya. Şimdi direkt yüklere saldırabiliriz. O El Primo da gelmiş. Kankamız herhalde kendisi. Bir dakika ya Jesse dur. Ya yine bir yük yapabildik. Burada çok pusuyan vardır muhtemelen. Dur. Emz'den kaçmak en iyisi şu an. Bir dakika. Hı. Hmm. Bu arada Jesse sağ olsun bize iş çıkarmadı. Ultisini başka bir yere attı. Ay bir dakika, ben niye burada dola- dönüp dolaşıyorum ki? Ya bir dakika, Emz bize saldıracak. Zaten saldırdı bile.
Lütfen ultisini bizde kullanmasın. Şuraya da biri girdi. Evet, Nita zaten Edgar'ı öldürdü. Bir dakika. Dur lütfen. Üf, ultiyi son anda kullandık. Şu an inşallah ölmeyiz. yirmi üç canla tut, hayata tutun. Üf, öldük, öldük, öldük. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.